Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi bir kutu açılımı yapacağız. AliExpress'ten bir kutu geldi. Zaten başlıkta da biliyorsunuz arkadaşlar, bir kamera aldım. Şöyle sorular sorabilirsiniz. Geçirdiğimiz zor bir dönem var tabii ki bu korona muhabbetinden dolayı. Ben bu paketi tam böyle Çin'de yani korona normal yayılırken falan yani almıştım. Ama yani ben zaten gelse de bir hafta iki hafta saklayacaktım yani fazla hani kurcalamayacaktım. Gerçi araştırdım bazı şeyleri de hani böyle kutulardan virüs bulaşır mı vesaire diye. Aldım ama sonuçta kutuyu. Türkiye'de arkadaşlar fiyatı 1000-1500 arası değişiyordu. Ben Çin'den 500 lira gibi 600 lira gibi bir fiyata aldım kameramı. Bu arada arkadaşlar kutuyu açtım yani. Onu bir söyleyeyim önceden. Ben bu kutuyu tam 2,5 ayda falan elime ulaştı bu kutu. Ben zaten bir ayda evde değildim. Hani eve geldi bir ayda yattı. Hani böyle virüs varsa artık gebermiştir diye düşünüyorum herhalde. Zaten öyle yani saçma saçma şeylere fazla inanmıyorum. Böyle kutudan falan bir şey virüs falan bulaşacağına, tabii mikrop bulaşabilir orasını bilemem ama arkadaşlar ben tam 2,5 ayda bekledim. 2,5 ay sonunda geldi. Normalde bu kadar gecikmemesi lazımdı bu kutunun. Bir ayda ben hani evimde yoktum, başka bir yerdeydim. Bir ay burada olmadığım için bir ayda bekledim. 3,5 ay diyelim biz ona, o süreye. Bayağı bir uzun bir süre. Zaten bu bilgisayarın başına oturmayalı bir ay oldu. Hani konuşmayı bile unutmuş olabilirim. Gerçekten hani bazı kusurlarım olursa affola. Arkadaşlar kutumuzun içerisinde bir tane Logitech C920E bekliyordum ben. Ama Çinçonlar güzel adamlar. Hani bana bir güzellik yapmış Çinçonlar. Bana C920'nin Pro sürümünü yollamışlar kameramızın. Sevindim yani. C920E ile Pro'nun fazla bir farkı var mı bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. Ama arkadaşlar zaten iki kamerada birbirine yakın gibi. Bir de bunu hani gümrükte 14-15 gün gibi bir sürede beklettiler. Zaten eve 2,5 ayda geldi. Bir de ben bekledim bir ay, 3,5 ay ev, hani bir ayda ben evde yoktum. 3,5 ay beklemiş oldum. Neyse onu fazla uzatmayalım. Zaten kutuyu açmıştım. İçinden hıyar mıyar çıkmasın diye bir baktım. İçinde kamera var. Zaten oradan anladım C920 Pro'nun olduğunu. Şimdi arkadaşlar yavaştan kutu açılımına geçelim. Hani virüs de yoktur herhalde. 3,5 aydır bu kutuya yani bilmiyorum artık. Yani ölmüş olabilir. Neyse arkadaşlar şöyle kutuya bir bakalım. Kutuyu sizlere saklamak istedim. Açmadım. Şöyle güzel bir video eşliğinde, hem de zaten bir aydır video atamıyorum. Hem de bunun vesilesiyle bir video atmış oldum. Bakalım kutuya. İnşallah kamera durmaz, düşmez. Sıkıntılı bir tripod var. Şöyle ben yavaştan açıyorum. Belki kamera açım biraz dar olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şöyle gördüğünüz gibi şu kutudan bir alayım, size hemen göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Hemen hemen hemen. Şöyle bir paket çıktı. İçinden bir de şu kutunun şöyle iki tane bir şey çıktı. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Not mudur, sticker mıdır artık bilmiyorum. Şu kutuyu bir atayım kenara. Virüslü bir kutu olabilir. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Bunlara bir bakmak istiyorum. Oğlum bu ne güzel lan. Ne güzel paket yapmış. Oğlum çinçonlar şey falan yollamadınız değil mi lan?
Oğlum bu gelmiyor lan. İnşallah virüs mürüs gelmemiştir. Ya bismillah. Bu ne oğlum? Belki kamera açısından benim elim falan da görünmüyor olabilir. Biraz dar bir açıdayım. Arkadaşlar bunun ne olduğunu kestiremedim. Ya ben cahilim. Bilemiyorum. He lan, ben de şunu çıkarmaya çalışıyorum. Bu şey herhalde arkadaşlar. Bir şey tahmin edeceğim. Ama inşallah komik bir duruma düşmem. Bunun şey olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bir paket, bunun içine bir şeyler koyulabilir. Hani böyle bizim resim koyduğumuz paket gibi bir şey. Çünkü şu gelmiyor. Buraya bir şeyler koyulup koyulmadığını tam bilmiyorum. Anlamadım ne olduğunu ama dediğim gibi bir şey büyük ihtimalle. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane daha gelmiş ondan. Hediye olarak yollamış Çinçonlar. Öbür paketi attım. Bir de şuna bakalım. Bu da aynısı herhalde. Aynen öyle. Bunların üstündeki yazılar var. I have got a one pencil. Yes, I don't. Tamamdır. Bu dediğim gibi bir şey büyük ihtimalle arkadaşlar. Aynen öyle. Siz yorumlara yazın bunların neler olduğunu. Benim tahmin ettiğim bu hani böyle fotoğraf motoğraf koyuyoruz ya. Aynı onun gibi bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Neyse, bunları da bir köşeye alalım arkadaşlar. Köşeye alalım dediğim hemen kenardan fırlatalım. Kameramız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. C920 Pro HD webcam. Bana Pro'sunu yollamışlar. Ben normalde bu C920'nin E versiyonunu almıştım. Teşekkür ederim. Burada 1080p 30 FPS yazıyor. 720p 1060 FPS olması lazım normalde. Ama bilmiyorum. Ben bu 30 FPS olduğuna inanmıyorum tam olarak. Işıklandırma falan güzel olduğunda hiç yani Logitech C270 de kullandım ben. Onunla bile yani 30 FPS ise bunun bir 60 FPS olması lazım. Bunun ayarının olduğunu düşünüyorum. Bir de webcam'iniz ne kadar küçük olursa ekranınızda yani o kadar FPS'niz artar. Bir deneyeceğiz. Paketinde böyle şeyler yazıyor. Burada Çince mince bir şeyler yazıyor. Buralarda gördüğünüz gibi arkasında da böyle bir şey var arkadaşlar. Bunda bir de böyle fokuslama şeyi var. Desteği var, artık tam bilmiyorum ismini. Zaten siz biliyorsunuzdur. Bir açalım şöyle yavaştan yavaştan. Size göstermek için biraz da şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi kameramız burada arkadaşlar. Kamerana hiçbir şekilde dokunmadım. Paketi gördükten sonra açmadım, hani sizle beraber açalım diye. Şöyle umarım inşallah görünüyordur. Hani şu anda ben telefondan, tripod'dan çektiğim için tam bilemiyorum. Şöyle bir kameramız var. Yavaştan çıkaralım. Ben bu C920 iki tane C900 yok lan C270'im olmuştu. Onları bayağı bir parçalamıştım. Paket açmalarda hiç iyi değilim. Onu bir söyleyeyim en baştan. Şöyle yavaştan bir açalım paketimizi. Ama bir yerde görmüştüm. Bir adam çok güzel açıyordu ya paketi. Şöyle bir bakalım. Can çekişme, evet, paketle. Şuradan kurtaralım. Güzel. İşte arkadaşlar bebeğimiz. Abi kamera ağırmış lan. Harbi diyorum. Arkadaşlar kamera böyle. Gördüğünüz gibi jelatini falan her şeyi var. Şu şurada bir dursun. Şuradan bakalım içinden daha bir şeyler çıkacak mı? Şunu da tam çıkaramadım herhalde. Burada ne var? Garanti belgesi falan var mı bilmiyorum.
Kameranın önüne koymayayım, size biraz sıkıntı olmasın. Full Çince yazıyor. Gördüğünüz gibi. Hani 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 hani. Şu garanti belgesi olsa gerek de bilmiyorum, full Çince. Neyse bizim hon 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 böyle bir şeyler yazıyor. Yapacak bir şey yok. Yani garanti belgesine, hani Çin'den aldığınız bir şeyin garanti belgesine fazla güvenmeyin. Çünkü yani buradan da yani kolay kolay ilgilenmezler. Anca aldığınız firmayla böyle şey AliExpress'ten konuşmanız lazım. Neyse bunları bir köşeye koyalım. İnşallah korona yoktur. Şu kutusundan başka bir şey çıkacak mı? Onlara da bakayım da. Bir dakika. Başka bir de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Kurulumu. Bu kurulumuna gerek yok. Şunları paketine koyuyorum. Kutusunu koyalım. Kutusu lazım olur. Ben aldığım hiçbir ürünün kutusunu atmıyorum arkadaşlar. Lazım oluyor. Hani başka bir ürün koyuyorum. Mesela odamda fazla olan bir şeyleri bir yere kaldırırken çok güzel oluyor. Kutumuz boş oldu. Kutumuzu boş ol boş ol deyip bir kenara koyduk. Arkadaşlar şunun şıklığına bir bakar mısınız? Efendim şuradaki nöftüyü siyah bak. Ama güzel güzel, kamerayı beğendim yani. İnşallah çalışıyordur. Çalışmıyorsa Çinçonların ve işte yani. Normalde benim aldığımda bak mesela ekrana koyarım, karşılaştırırım. Benim aldığım kamerada şurası Logitech küçük yazıyordu. Bir de şuralarında ışık yoktu diye biliyorum. Bunda var herhalde. Biraz sonra kendi webcam'imi de açayım. Bunu deneyelim. Kameranın kalitesi nasılmış. Kamerayı bir test edelim. Şöyle gördüğünüz gibi ben kamerayı beğendim. Şu an görsellik açısından güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda birazcık saçım başım dağınık, hani kusura bakmayın. Bir aydır da video çekmiyorum. Oda zaten şu an düzenli değil. Daha odayı düzenleyeceğim. O yüzden hani şuralar falan boş. Eskiden hani masam arkada olduğu için siz böyle görmüyordunuz odayı. Daha güzel bir şekilde görüyordunuz. Biliyorum ki şu an görseli biraz kötü. Hatta baya kötü. Onun için kusura bakmayın. Size sadece bu kameranın görüntüsünü ve ses denemesini yapmak için hani çekiyorum. Siz arkanın şeyinin kusuruna bakmayın. Arkanın kusuruna bakmayın yani biraz dağınık olduğu için, düzensiz olduğu için. Şu andaki sesi bu mikrofondan almıyorsunuz. Bu BM700 arkadaşlar. Bunun mikrofonu daha iyi. Ama şu anda C920'nin mikrofonundan dinliyorsunuz. Işıklandırmam biraz... Dur. Sesten başladık. Bir sesten gidelim. Sesi şu... Allah ne oluyor lan? BM700'ü kırıyorduk oğlum, sakin ol. Bak onun sesi daha kötü. Senin dediğin daha güzel. Arkadaşlar şu anda sesi ondan dinliyorsunuz. Size göre nasıl bilmiyorum ama bana göre çok fazla bütün sesleri aldığını düşünüyorum ben. Logitech kameralarının hepsinin. Mikrofonunu kullanmanızı fazla tavsiye etmem. Hani mikrofonunuz yoksa da kullanabilirsiniz artık. Tamamen kendi tercihinize kalmış. Şu anda zaten dinliyorsunuz. Şu anda zaten dinliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonun kararını siz verebilirsiniz. Ben BM700 olduğu için ondan kullanmayı tercih ederim. Şimdi gelelim görüntüye. Görüntü gördüğünüz gibi hani görüntü geniş bir açısı var. Geniş açı olması güzel aslında. Kendiniz kesebilirsiniz.
Ama bana göre şu an iyi değil. Şu an hiçbir yerler ayarlamadığım için. Geniş açı olması güzel. Görüntü kalitesi de bayağı net görünüyor şu anda. Şöyle poz verebilirsiniz kameralar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yani kamera kalitesini görüyorsunuz zaten. Bir de şu dediğim şey vardı. Dur, önce bir kolonyamızı dökelim. Kolonya, kolonya artık ne dersiniz? Kolonya niye diyeceksiniz? Çin'den o kadar kamera kutusu açtık. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir serinleyelim. Ölüyordum lan. Kolonya çarptı. Kolonya virüsle karşı karşıya geldi. İçeride bir şeyler vurdu birini. Daha deminki dediğim şey neydi? Fokuslama özelliği var bunda arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Bilmeyen arkadaşlar için göstereceğim. Mesela şu kolonya değil mi? Hayat Alfa kolonya. Reklamını da yapayım. Neyse bir şey olmaz. Şöyle kolonyaya yaklaştırdığımda görüyorsunuz ki şimdi kolonyaya odaklayacak kendini kamera. Beni bulanıklaştırdı, kolonyaya odakladı. Gördünüz mü? Oğlum ne güzel görünüyor lan. Benim gözümden iyi görünüyor. Sonra ben bunu çektim. Gördüğünüz gibi beni odakladı. Işığım şu anda fazla iyi değil. Yerini ayarlamadım. Ama güzel. Bu odaklama şeyi bayağı iyi. Hani ben bunu seviyorum. Gördüğünüz gibi kolonya çok güzel. Odaklama özelliği de buydu arkadaşlar. Yani diyebileceğim bu kadar. Kamera güzel aslında. Hani benim de ihtiyacım vardı. Biliyorsunuz ki aşağıda zaten Facebook linkimiz var. Facebook'ta da yayınlara da devam edeceğiz. Bu Kurban Bayramı'ndan sonra çok sık videolar atacağım YouTube'a. Ondan sonra yayınlara devam edeceğiz. Ondan sonra bayağı bir ilerleyeceğiz yani. Hani diyeceklerim bu kadar. Kamera güzel arkadaşlar. Bana dediğim gibi bir 2,5 ay gibi bir sürede geldi. Bayağı açıkladım zaten. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Hani daha demek video ben jelatinleri falan çekerken telefon yarıda kesmiş videoyu. Depolamamız yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık biliyorum. Son kez bir kolonya dökelim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle aşağıdan güzelinden bir like, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz kesinlikle aşağıdan abone olabilirsiniz. Hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bizim her zamanki kapatışımız bu. Gidin 3 yıl önceki videolarıma bakın.